Kadir. Nezihi topu karşıladı Şenol. Mehmet. Ferdinand. Ferdinand. Ferdinand kaleciyle karşı karşıya vuruyor, gol! Karşılaşmanın 15. dakikasında Ferdinand'ın attığı golle Beşiktaş Fenerbahçe karşısında 1-0 üstünlük sağlıyor. Beşiktaş'ın golü bir kere daha görüntüye geliyor sayın seyirciler. Kadir. Nezihi. Ali uzaktan vuruyor, kaleci Schumacher göğsünden sekti, ikinci hamle yapıyor ve topu kontrol ediyor. Küçük Şenol geliyor topun üzerine, yerden vuruyor, son anda Zalat topu kornere çeldi. Serbest vuruş. İsmail kullandı. Hasan ve Zalat atak yapıyorlar. Zalat'tan açtı Hasan. Tehlike devam ediyor. Beşiktaş kalesi boş. Aykut. Aykut'un vuruşunu Recep kale çizgisinin bir adım önünde karşıladı. Ve Serdar müdahale edemedi. Şenol bu arada bir sakatlık geçiriyor. İsmail kullandı. Oğuz'la paslaştı. Tekrar İsmail. Ortalıyor. Aykut kafayı vuruyor. Kaleci Zalat son anda topu çeldi. Fenerbahçeli futbolcular topun içeriden çıkardığını iddia ediyorlar ancak oyun devam etti. Hasan, Şenol, Hasan, Taç. Recep, uzak direkte Feyyaz. Recep doğrudan kaleye gönderiyor, üst direkten döndü top. Korner. Özcan Oğal karşılaşmanın son düdüğünü çaldı.